Anneciğim, vaktin varsa seninle bir oyun oynayabilir miyiz?
Aslında kitap okuyordum Vızvızcığım ama on beş dakika mola verebilirim.
Yaşasın!
Tamam, hadi bakalım ne oynuyoruz?
Zıttını bulma oyunu oynuyoruz. Önce ben bir kelime söyleyeceğim, sen zıttını söyleyeceksin. Sonra da sen bir kelime söyleyeceksin, ben zıttını bulmaya çalışacağım, tamam mı?
Aa, çok eğlenceli duruyor. Tamam, hadi başla.
Acıkmak.
Buldum, doymak. Sıra bende. Kapatmak.
Hmm, kapatmak. Buldum. Açmak. Hmm, beklemek.
Hmm, bu zor gibi. Beklemek, beklemek. Beklememek yani gitmek.
Doğru.
Tamam, sıra bende. İnmek.
Bu çok kolay. İnmek, binmek. Bende sıra. Doğmak.
Doğmak, ölmek. Sıradaki soru sormak.
Soru sormak, e, cevaplamak mı?
Evet.
Bu çok kolaymış. Tamam, sıra bende. Giyinmek.
Giyinmek, soyunmak. Bak bunu bilirsin. Dinlenmek.
Evet, bunu biliyorum. Dinlenmek, yorulmak. Bazen okulda ben de çok yoruluyorum. Hadi bir tane daha sor. Bu çok kolaydı.
Bu tam senlik. Düzenlemek.
Düzenlemek, dağıtmak. Ben çok dağıtıyorum ama sonra her şeyi tekrar düzenliyorum, değil mi anneciğim?
Evet Vızvızcığım. Sen çok düzenli bir çocuksun. Hadi devam. Molam bitiyor. Hmm, gitmek.
Gitmek, gelmek. Hadi sen bil bakalım. Hastalanmak.
Hastalanmak, iyileşmek. Sıra bende. Kovalamak.
Kovalamak. Hı, buldum, yakalanmak. Az kaldı. Girmek.
Girmek, çıkmak. Peki bil bakalım temizlemenin zıttı ne?
Bu senin favorin herhalde, değil mi anneciğim?
Evet, cevabı da senin favorin herhalde Vızvızcığım.
Evet. Temizlemek, kirletmek. Sıra bende. Kırmak.
Bunu baban çok iyi yapıyor. Kırmak, onarmak. Sıradaki itmek.
Biliyorum. İtmek, çekmek. Peki sen bil bakalım. Konuşmak.
Konuşmak, susmak. Hmm, bu çok kolaymış. <laughs> Yoruldun mu Vızvızcığım?
Eh, biraz yoruldum anneciğim. Akşama tekrar oynayalım mı? Babam da oynar bizimle.
Olur tabii Vızvızcığım. Hadi ben kitabıma geri dönüyorum o zaman.
Ben de odamda biraz kitap okuyayım o zaman anneciğim. Görüşürüz.